Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Mauro İCARDİ Real Madrid'in güncel kadrosunda olsaydı bir sezonda nasıl takıma katkı sağlardı onu test edeceğiz. Şöyle göstereyim takım yönetimi, oyun planı. Gördüğünüz gibi İCARDİ forvette. Yeteneğe göre değil, kondisyona göre diyeceğim. Bazı maçlarda İCARDİ oynamayacak. Bakalım İCARDİ bir sezonun sonunda Real Madrid nasıl bir katkı verecek? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ben ileri alacağım bütün maçları. Siz sezon sonunu göreceksiniz direkt. Şu an videoyu kesiyorum. Sezon sonunda görüşürüz. Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz videoma. Sezon bitti. Şimdi bakalım Mauro İCARDİ ile Real Madrid 3 kulvarda neler yaptı ona bakacağız. Direkt fikstürler diyeyim. Gördüğünüz gibi Sevilla kazanmış kupayı. Biz elendik. Gol sıralamasına şöyle bir bakalım. Icardi'yi görüyorsunuz, 3 gol atmış. Vinicius muydu o? Evet, 7 gol atmış Vinicius. Asiste bakalım. Vinicius Junior. Kroos falan var. Emre Çolak vardı hatta. Bireysel unvanlar. Turnuvanın oyuncusu Ramos. Şimdi bir de şeye bakacağız. Turnuvanın takımına. Vinicius Junior bizden kendine yer bulmuş. Şimdi geldik lige. Şöyle bakalım. Tablo. İkinci olduk 88 puanla. 27 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyet, 62 gol atıp 18 yedik. Avarajımız 44. Şöyle ligde gol sıralamasına bakalım. Vinicius Junior 25 golle ligde gol kralı olmuş. İCARDİ 16 gol atmış. Hemen asiste bakalım. Asiste Kroos, Modric, sonrasında Vinicius Junior. Başka kimse yok bizden. Bireysel unvanlar. Sezon oyuncusu Lewandowski, gol kralı Vinicius Junior, asist lideri İlkay. Oo, İlkay asist lideri olmuş. En iyi menajeri Xavi. Kaç asist yapmış İlkay? 13. Maşallah. Sezonun takımı. Şöyle bakalım. Bizden Vinicius Junior var. Barcelona'dan Lewandowski, İlkay. Kalede Courtois varmış bizden. Şu an fark ettim. Şöyle ikinci liglere de bakalım ya. Ne olmuş orada? Levante şampiyon olmuş burada da. Şöyle bir göz gezdirelim. Playoff'lar falan diyor. Neyse. Şimdi gelelim uluslararası müsabakalar. Öncelikle UEFA Avrupa Ligi'ne bakacağım. Kim kazanmış merak ediyorum. Eleme aşaması diyelim. Milan 2-0 Sevilla'yı yenerek kupayı kazanmış. Şöyle bakayım Türk takımı var mı? Sonlara kalan. Son 32'de Beşiktaş elenmiş. Fenerbahçe elenmiş. Galatasaray elenmiş. Trabzon elenmiş. Ey maşallah. Herkes elenmiş anasını satayım. Evet, Şampiyonlar Ligi'ne bakacağız şimdi. Asist sıralaması. Bizden Valverde var. 4 asist. Kroos var. Sonrasında Vinicius Junior var. Vinicius Junior'ın olmadığı yer yok zaten. Luka Modric.
Gol sıralaması diyoruz. Vinicius Junior 9 gol, Icardi 4 gol, Rodrigo 3 gol, Joselu 2 gol. Evet. Evet, geldi şimdi bakalım Şampiyonlar Ligi'nde neler yapmışız. Eleme aşaması diyoruz. Penaltılar sonucunda biz galip geliyoruz. 7-6 kazanıyoruz. Çeyrek finalde Atletico Madrid'i 2-0 yeniyoruz. Yarı finaller Liverpool 5-1 Inter yeniyor. Biz de 1-0 Tottenham'ı yeniyoruz. Evet, şimdi finale bakacağız. Evet, açıyorum. Liverpool maalesef bizi 1-0 yeniyor. Biz ikinci olarak kapatıyoruz sezonu Şampiyonlar Ligi'nde. Maalesef Icardi ile Real Madrid hiçbir kupayı kazanamadı. Keşke Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilseydik. Ben zaten dediğim gibi sadece atladım maçı. Sürekli ileri aldım, ileri aldım. O şekilde yaptım. Oyuncu kayıtları diyoruz. Evet. Icardi 57 maçta ilk 11'de çıkmış. Daha doğrusu ilk 11'de çıkmadı hepsinde de. İşte 57 maçta oynamış. 23 gol atmış. Asist yok. Vinicius Junior 60 maça çıkmış. 42 gol atıp 10 asist yapmış. Evet dostlar. Icardi ile Real Madrid bir sezonu bu şekilde tamamladı. Icardi yine bayağı bir gol attı ama maalesef bir kupa kazanamadık Icardi ile Real Madrid kadrosuyla. Bilmiyorum, ikinci sezon oynasam belki de kazanabiliriz kupa ama biz birinci sezonda çok başarılı olduğumuz söylenemez. İçerik hoşunuza gittiyse dostlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Lütfen abone olursanız bildirimler açın, kanalım için önemli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.